Merhaba arkadaşlar. Bugün Slime Rancher oynuyoruz. Merhaba. Merhaba Ponçik. Hop, wow. Biraz fazla dolmuş sanki ya. Sığmadı. Ay, ay, ay. Ee, tamam. Burasıydı. Şimdi buraya ben tatlış minik bebeklerim için gidiyorum. Bir de ben bundan önce daha çok oynadığım için burası böyle biraz büyük. Yani ben oynam- oynuyorum çünkü. Merhaba. Ağzına fırlattım. Aa, et de yiyormuş bunlar. Ha, şey birleştikleri için. Evet, alın bakalım. Hepsini yiyin. Hepsini hepsini. Of, çok tatlısınız. Ay, içinizden geçtim. Vay. Ben de duvarla bakışıyorum. Hop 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 hop. Hop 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 bara bara hop hop hop. Çukkata çok bu. Çup çup çup. Yukarı çıkacağım ya. Aşağı indim, yukarı çıkıyorum. Niye? Niye yukarı çıkıyorum? Bunları satacağım. Oy. Koş koş koş. Merhaba. Sizi aşağı mı taşısam ya? Al, al olur aslında. Al, ilk bir, iki. Siz... Ne oldu? Neyse. <laughs> Umurumda da değil. Dıbı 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 dıbı. Ee, bitti. Acaba bu her biri nasıl farklı renk yani? Aynıları ama nasıl farklı? Değişik. Hatta şöyle bir çözmeye çalışıyorum. Renk farkı anladım. <laughs> Onu anlamaya çalışıyordum. Hop. Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Sizi alıyorum, sizi alıyorum, alıyorum, alıyorum. Ağaçtan toplamak en sevdiğim. Çok zor ama. Toplayıcı mı alsam acaba? Toplayıcısı var mı ki? Düşmedi değil mi? Ve hop. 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 Şunu kaçırmışım ya. Şunu da, şunu da, şunu da. Bence şeydir o. O kaçırdım mı dediğimde kaçırmışımdır. Ama belki başka bir şekilde de olur. Aa, tam otuz tane çıktı. Ne güzel. Hı? Aa, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Bunları aşağı bırakayım önce ama. Siz ne yapıyorsunuz? Ay ponçiklerim benim ya. Hepsi ponçik. Çürümüş. Çürüler zaten gelmiyorlar. Oy diye. Hop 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 hop. Önceden kalanlar alamadıklarım herhalde. Aa, bunlar niye, neden çürüdü?
Hop. Aa, if bir. Ay. Wow. Ve yere çakıldım. Evet. Ne yapıyoruz? Neden? Bunu yapıyoruz. Bunu da yapıyoruz. Bunu da yapıyoruz. Bunu yapamıyoruz. Niye? Niye yapamıyoruz? Niye yapamıyoruz? Oha. Süper bir şey oldum galiba. Süper bir oyuncu oldum. Yeah. Bir tane, bir tane bir şeyden alacağım. Bir tane. Şu horoz. Bir tanesi yok gibi resmen. Artık yok yani. Neyse. Canım küçük rostromu bırakayım ben. Horoz galiba. Ben öyle biliyorum. Hop ay ay ay. Ay yanlış yere gittim. Ay uçarak gideceğim ben. Hop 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 hop. Arkadaşlar zaten onları yemiyorlar. Alın. Bunları yemiyorlar. O yüzden siz bunları doya doya yiyin yani. Şunları da satayım. Gerçi pek bir işime yaramaz artık para. Bütün hedeflerime ulaştım. Son son şeylerimiz sizin de varmış çünkü. Şunu al. Hop hop hop. Buraya da o toplayıcılardan koysaydım keşke ya. Çekilin çekilin. Kaykılın. Kaykıl. Sen de kaykıl. Hop. Hop hop. Alacaklarıma kaykıl diyorum. Çok saçma oldu. Uç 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 uç. Uç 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 uç. Şimdi benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Çok saçma bir şey gibi duruyor ama. Hepsi başka bir yöne gitti. Şurada beşi de duruyor. Şimdi bunlardan yemedikleri için onlara vereceğim. Bunlar aç çünkü. Açsın. Aç. Aç. Alın. Ya yemek patlaması var arkada. Umurunuzda bile değil. Alın size de arkada yemek var, ona onu görün. Göreyim. Göreyim, göreyim, göreyim. Alabilirim artık. Aa, ışınlanmış. Manyak. Oo. Ama ben şu süsü çok beğenmiştim. Buraya düşünce öleceğiz zannetmiştim. Şu süs çok tatlı değil mi? Sıkıntı. Evet, bunu hallederim sonra. Havada uçuyor. Oo, be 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 be. Ev güzel duruyor. Doğu, batı, kuzey, güney gösteriyor. Yeah. Oh, ay ay ay. Gidiyorum. Heh. Alın siz bunları ve siz de şunları alın. Aynı yere atıyorum ama. Düşüyor. Zaten hiç kullanmıyorum onu.
Bir, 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 bir. Koş içeri koş. Uf, uçamadım o kadar. Uç uç böceği. Uç uç böceği. Ya. Aa, hepsi çürümüş neredeyse. Oh oh, her yer duman oldu. Duman duman. Duman dım duman. Dumanlanma saniyesine mi geldim ben acaba? Dumanlanma saniyesi. Oy. Siz yine mi acıktınız? Allah aşkınıza. Bak kızgın olma. Pek kızgın gibi durmuyorsun ama. Bak kızgın olma. Ha? Yemek yiyince mutlu olursunuz tabii. Siz gidip küçük obur kardeşler. Bunları alın. Ha, bir de size kıyak geçeyim. Şunları da alın hadi. Çok seversiniz bu çilekleri. Sarı çilek. Arkadaşlar size de unuttum değil yani. Alın. Hepsini veriyorum. Benim üç yüzden fazla havucum var. Hatta size kanıtlamak için göstereyim. İnanmıyorsanız bakın. Ay ay uçamadım. Uçtum. Bakın bu yetmedi seksen. Şuraya bakın. Bakın üç yüz. üç yüz havuç. Hatta daha fazlası da yukarıda. Hatta şurada bir yerde de havuçlar vardı. Ki ben onları almıştım açmadan önce videoyu. Hmm, ne yapacaktım? Dondum. Neyse. Donmadım da. Hop şunları da al, şunları da al. Hop. Obaley! Aa, orada bir şey gördüm. Arkadaşlar alın yeni arkadaşlar. Arkadaşlar yeni alın arkadaşlar. Abi benim bütün civciklerim büyümüş. Bunlar yeni geldi tabii. Vıy vıy. Hiç yaşlı yok mu ya? Bir ara ben yeni yaşlı vardı. Bir zamanlar. Bir zamanlar yaşlılar vardı. Vay. Ben şu su tankımı doldurayım. Şunları eğlendiririm biraz. Hepsini şu arkadakilere harcadım. Bak şunu söndürmek istiyorum ya. Bir dakika, ben sıfır mıyım şu an? Hiçbir şey yok mu elimde? E tamam o zaman ne bekliyorum? Görüşürüz. Normalde benim iki saat sonra uyku saatim. Yani beşte yatan ilk insan. Sabah beşte. Yani sabah altıda kalkıyorum. Ve akşam beşte yatıyorum. Oho. Merhaba.
Merhaba, ne yapıyorsun? Neyse siz yiyin zaten uçmak bir yere gerek yok. Pek bir şey yok burada. Hayır, civcivleri yemeğine, yemenize izin vermiyorum. Uy, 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 uy. Neyse. Her yerde slime var. Her zaman zıplayabiliyorum üstünde. Şimdi burada neler var? Burada neler var? Burada neler var? Bu ne be? O ne? Aa! Bütün şansım burada harcandı benim. İnanmıyorum. Nadir bir slime buldum az önce. Oh. Merhaba. Hadi her türlü tavuk olsun evimde. At. Siz öyle uçmayın. Uçup durmayın. Allah'ım yarabbim, slime istemiyorum. Benim evimde her türlü slime var. Eyvah, buraya gitmesek iyi. Hayır. İzin vermiyorum küçük çocuğu yemenize. Civciv kedi. Çok tatlı oluyor. Kaç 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 gideceğiz. Düşme. Ama buradan da pek düşürecek bir şey yok aslında. Uç uç böceği. Benim uyku saatim geldi. Hadi eve gidiyoruz. Hop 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 hop. Niye bu kadar zıpladım ya? Aa, aklıma bir şey geldi. Şunları hemen eve bırakıp geliyorum. Aşağı inmem lazım yani. Çok işim var. Enerjim de olsun. E, doğana kadar giderim ben. Aa, doğmuş. Ve ben hala yolu bulamadım. Şimdi etrafta gizemli, ışıklı yaratıklar çıkar. Etrafı mı? Evet, yazımızda bunu yap bunu yapacağım da. Merhaba. Bunları şuraya hemen bırakıyorum. Bir alın şu birleri. İki, ikiyi de alın. Ve üçü de alın. Üçleri yani. Hop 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 yan. <laughs> Karakteri yakacağım ya. Hiç denememiştim bunu. Hop. Bir uyuyup geleyim, sabah daha güzel olur. Hop uyuyup gelmeye gidiyorum. Ay yaşlanmış tatlım ya. Ponçim yaşlanmış. Adı Ponçigon. Nasıl belli oluyor acaba?
Uyu. Uyu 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 uyu. Uyan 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 uyan. Evet, gördüğünüz gibi altta kaldım yine. Nereye gezsem, nereye gezsem. Aa ya hemen unuttum. Bir saniye önce söylediğim şeyi unuttum. Gece slime'lara bakacaktık ya. Of. Üf, üf. Ama şuraya gideceğim, şuraya. Buraya bakmıştım ben önceden. Hmm. Anahtarlar nereden? Anahtarlar nereden? Anahtarlar nereden? Nereden gerçekten? Burada düşme, düşme, düşme. Düşme, şöyle git. Eyvah, suyun köşesinden gidiyoruz. Suyun köşesinden gitme. Hop. Bir slime'ın yemeğine şahit olduk. My ponçik. Hah, ölüme gidiyor manyak. Ben yardımcı olayım mı? Mantar alınmam lazım. Everything, her şeyi yiyor. Yani bu yemek çöplüğü gibi bir şey. Her şeyi yiyor. Ay, yerim seni. Ama elimde hiçbir şey yok. Üzgünüm, yediremiyorum. Bütün şeylerimi yemekle doldurduğumda gelirim yanına. O doldurana kadar ben slime'larımı beslerim. Sen niye besledin? Bir sürü slime geliyor. Da pembeler her yerde. Neyse. Hop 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 hop. Aa, oradan gitseydim. Şimdi hesaplamalar gerekiyor burada. Hübidi bidi. Buranın ardını görmüyorum. Peki orası neresi? Orası benim geldiğim yer. Kayboldum gibi. Şimdi buradan zıpla. Kurusunlar. Ah, biraz güçlenip gitmem lazım. Ve hadi dol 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 dol. Doldu. Uy, uy. Hop buraya çıktım. Kutu. Ya ama gelince gelir. Gelince gelir. Nasıl bir kelime? Orada eğlenceli şeyler var gibi. Aa, şu karşıya gideyim ben. Hiç gitmediğim yerlere gidiyorum da buradan gitmek pek akıllıca olmaz. Buradan şuralardan gitsem mantıklı. Şu çitin üstüne mi dursam? Hop, duramadım. Zaten dursaydım büyük ihtimal ölecektim. Şu.
Aa, çıktım. Ne güzel de çıktım ama. Aa, sıkışmış mı o tavuk orada? Bir etrafı gözleyelim. Şimdi o büyük şeyler neye dönüştü? O kesin dalgalıya dönüşmüştür. Belli oluyor. Oraya gideyim. Or- orada o çok korkunç şeyler var ama ya. Neyse. Korkunç şey değil ki. Mesela ben orada mavi şey bulmuştum. Aha orada bak. Ama bu küçük. Büyüğü de var. Ben sana hiç takılmadan değil. Ya burada şimdi burada vahşiler vardı. Evet. Of ya. Ben çaktırmadan gidiyorum buradan. Çabuk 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 çabuk. Sokacaklar beni bu aralar. Arı gibi. <laughs> Evet, şimdi enerjimiz doldu ve git. Ya benim amacım benim amacım farklıydı. Dıbıs dıbıs dıbıs. Burada birkaç slime gelmiş. Hatta var bir tane. O meyveleri yemiş. Ve nereye gittiler bilmiyorum diyecektim. Bir tane buldum az önce. Ya <laughs> çıkmak istiyordum oraya. Şuradan koşarak atlayacağım. Pek ama pek işime yarayacağını bilmiyorum. İşime yarayacağını bilmiyorum. Hop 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 çık çık. Çıktık. Hop. Vii, ne güzel bir yer burası. Şimdi benim evimde bütün slime'lardan var buradaki. Ama şu grilerden yok. Ve bu gri de dönüşecek. O yüzden ben alayım bunu. Pembe slime de düştü. Hayır. Çocuk uğruna atladım aşağı. Ama benim evimde onlardan katrilyonlarca. O beş tane. Aha. Ya altıncı dönüştü. O gördüğüm anda almam lazım. Aha orada. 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 Gel tatlım gel gel. Gel altıncı küçük slime. Ya eve götürmek istiyorum. Eve gitmek istiyorum. Ben eve gitmek istiyorum. Çocuk var mı? Yok gibi duruyor. Tavukları yemiş bunlar. Ah. Hayır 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 hayır. Cikcik adoyu aldım mı ben? Neden hep civcivlerin olduğu yerde rengarenk bir şeyler oluyor? Böyle gibi.
O ya çocuk. Arkadaşlar ben size yardımcı olayım. Hiç olmak istemiyorum. Olmayacağım. Ben bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Hopley! Umarım suya gider. Hop. Seke seke gitti. Ya of, yine amacıma ulaşamadım. He he. Karşıda şey, evet biliyorum burayı. Burada mantarlar var. Biz buradan geldik, kafam karıştı. Ben bir heykelim canım. Uç git ya, ne heykeli. O ne ya yukarıdaki, ha, o da kötü slime. Hayır hayır, çocukları kurtarın, çocukları. Çocukları kurtarın. Seni de kurtaracağım. Allah'ım büyüdü. Allah Allah. Neyse canım full ye. Yediler küçük civcivi. Hayır hayır sakın büyüme. Heh, büyümeden aldım. Ya umarım burada kötü şeyler çıkmaz. Bir şey çıkmadı ki, iyi bir şey de çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Hiçbir şey iyi bir şey değil. Şuraya çık çık. Aferin Ada. Bravo. <laughs> O zaman bekliyorum ben burada. Yapmıyorum ya. Yapmıyorum. <laughs> Çıkamam. Ben dedim zaten çıkamam diye. İyi, yapmıyorum yine. Evet. Ben bile anladım yapacağımı. Böyle tamam. İşimizi hallettik galiba. Orada neler var? Balık mı onlar? Ne balığı ya? Düşeceğim. Vallahi düşeceğim bir gün buradan. E şimdi benim oraya gitmem bir şans işi. O yüzden ben hiç kendimi riske atmayacağım. Ve şuradan kolay bir yoldan yukarı çıkmanın yollarını arayacağım. Evet, aşağıda tehlikeli olaylar dönüyor. Yo, civcivleri alacağım alacağım. Cik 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 cik. O cik cik nereye gitti bilmiyorum. O, o kırk oldu. Vış vış vış. Oha! Ne oluyor be? Orada bir guak diye.
Ta oradan geldim ya. Ben hiç çaktırmadan gideyim. Oley, ilk şeyde gittim. Ve hadi üç, iki, bir, sıfır. Burası tanıdık bir yer ya. Şimdi plan yapmamız lazım. O ne ya? Buraya gideceğim. Kesinlikle gideceğim oraya. Ne var burada? Ne yapıyorsunuz burada yani? Buradan rüzgar rüzgar geliyor. Değişik değişik. Aha bu işte. Ne? Uçuruyor mu beni? Aa uçuyorum. Aa uçuyorum uçuyorum. Ne güzel de uçurdu ya. Hayır. Recall slime key to open. Ne diyorsun ya? Hiçbir şey anlamadım. Hepiniz çıktınız. Aferin. Hayır, hayır, hayır. Gel. Hop sen de gel. Stonicik. Stonicik. Stonicik mi? Stonicik. Ödüm patladı. Kaç kaç. Çok korktum. Arkadaşlar tehlikedesiniz. Bu ponçikler neyle birleşmiş şimdi? De bu kadar büyükler. Evet. İğne hazretleri burada yok galiba. Ve bir tane cik cik buldum. Arı cik cik cik. Arı cik cik cik. Aha arı cik cik cikler burada. Arkadaşlar selam. Selam selam. Sonucik. Çekilin. Çekilin kardeşler. Allah! Kral geldi. Allah'ım ya Rabbim nasıl buldunuz siz beni? Ben de o korkunçlardan geldi zannettim ya. Gözümün önünde onun yüzü çıktı. Ya <laughs> eve gitmek istiyorum. Eve gitmek istiyorum. Eve gideceğim. Ben eve gideceğim. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Eve gideceğim. Eve gitmek istiyorum. Eve, eve gideceğim. Eve gideceğim. Aha merhaba. Ben de seni arıyordum. <laughs> Ne?
Ya şimdi korkunç korkunç şeyler çıkacak ya. Burası niye suya bu kadar yakın? Hmm. O büyük şeyleri gördükten sonra artık korkmam normal. Vıy. Burası kötü bir yer ya. Merhaba. Merhaba tatlış. Aa, bu nasıl bir şey? O büyükler çok zıplıyordu ya. Merhaba. Ve bay bay. Aa, bir dakika, onları su atınca mı düzeliyordu? Neyse, hiç kendimi riske atamam. <laughs> Eve, dö- eve dönmek istiyorum. Akşam oldu. Burası çok tehlikeli bir yer şu anda. Burası şu anda çok tehlikeli bir yer. Bu ne? Evet, yani bunun olduğunu biliyordum. Şimdi size buranın tehlikeli bir yer olduğunu kanıtlayacağım. Şunu fırlat ve buradan tüy. Birazdan burada olaylar olacak çünkü. Ve ben bu olayları görmek istemiyorum. Çok kötü ve çok tehlikeli şeyler olacak. Hayır hayır. Ha, çık çık çık. Heh. Ve evet, işte kötü ve tehlikeli şey o. Ya. Burası tehlikeli. Orası da tehlikeli. Onlar korkmuş. Vallahi gidiyorum ben. Gidiyorum, hiç topladıklarımı falan almakla uğraşamam. Uğraşacağım. Bir şeyler kıpırdamadan ben yukarı çıkayım. Ve tamam. Ne olur eve döneceğim ben. Eve dönmek istiyorum. Ve evet, o küçük pembeyi gördükten sonra eve döneceğim. Belli oldu. Hı, sıkıştım. Buraya gir. Niye girdim bilmiyorum.
Şşş. Garip şeyler oluyor ya. Burası çok garip bir dünya. Bu annesiyle beraber sıkışmış herhalde. Hoppa. Hop. Neyse ben onu evde de yaparım. Karşıda. Güzel bir şey vardı. Of, burası da tehlikeli ya. Aşağı düştü. Hı, buldum evin yolunu. Evin yolunu buldum. Umarım benim orayı garip garip şeyler basmamıştır. Resullerimi nasıl bulacağım? Eve dönmüşüm. dokuz, kırkıncı, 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 kırkıncı. Kırkıncı yok. Her zaman gibi tek kaldım. Ben uyumaya gidiyorum. Saat gecenin onu olmuş. On. Çuy. Yay. Sonra tekrar gelecek video sonuçta. Neyse. Bugünlük yeter. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.